Fani oldu yani bu fani alemden ebedi aleme artık göç etti. Son yolculuğuna uğurlayacağız.
Hoca.
Çıkayım oraya, yok şuraya çıkayım oraya.
Tamam.
Ses çıkmıyor hocam, ses Tamam tamam. Helalı kaldıracağız değerli müminler. Şimdi bu fani alemden ebedi alem yolculuğuna hazır bulunan bu merhum karşı, kardeşimize karşı hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal. Hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Kendisinden razı mısınız?
Razıyız.
Razı mısınız?
Razıyız.
Razı mısınız? Razıyız. Rabbim hüsnü şehadetinizi kabul buyursun. Amin. Merhumun taksiratını affeylesin. Amin. Geride bırakmış olduğu kederli aile efradına, abilerine, kardeşlerine sabrı cemil, ecrü ceziller ihsan eylesin. Amin. Bizlere de Rabbim ölümden ibret alıp, mevtadan, kabir ziyaretinden ibret alıp da ölüme hazırlanan kullarından eylesin inşallah. Teala. Evet değerli müminler, beraber niyet edelim. Allah için namaza, merhum için duaya, salatu selam enbiyaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine.